Hoş geldiniz.
Sen nerelerdesin? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Çok güzel olmuşsun sen maşallah. Hadi otur bakalım gel. Güzelliği annesinden almış.
Nasılsınız? Ya.
Genetik genetik sizde.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Lütfen buyurun.
Sağ olun.
Kız canım.
Ben şuraya geçeyim.
Sen nerelerdesin? Özlemedin mi beni hiç?
Özledim ama gelemedim.
Getirmedi değil mi annen?
Gelemedim.
Ne kadar olduk ameliyata peki kuzum?
Bizim ameliyatımız çok oldu hocam.
Oo, evet. Nerede? Birinci ayın 24'ünde sömestrde yapmışız.
Evet, evet, evet. Sonradan da hafta sonu ben müsait oldum. O yüzden gelemedik hocam.
Hı hı. Hiç problem değil. Kulaklarınla ilgili bir sıkıntın var mı?
Yok.
Eski halini unuttun değil mi sen?
Evet.
Ben sana birazdan gösteririm onları.
Hayır.
İzninle bakabilir miyim kulaklarına? Dokunuyorum sana. Oh. Kuzum hiç iz bile kalmamış maşallah kulak arkasında.
Evet, çok şükür hiçbir şey kalmadı.
Şöyle düz dursun başın. Bir şey söyleyeyim mi? Kulağı ameliyatlı değil. Doğuştan böyle deseniz herkes yer çünkü kulak arkasında cidden iz yok. Hadi gel bakalım bir fotoğrafını alalım.
Tamam.
Her zaman da böyle olmuyor. Eylül, sen harbiden şimdi çok güzelleşmişsin maşallah.
Hocam da emeklerinize sağlık.
Bak Eylül, şimdi şaşırıyorsun.
Eylül bakar mısın?
Bak şimdi şaşırıyorsun. Bak şimdi şaşırıyorsun.
Şaşırdım. Hakikaten şaşırdım.
Tamamen fark etmiş her şeyi.
Bak şimdi bir de yandan göstereyim kulaklarının duruşu nasıl değişiyor. Bak şu katlantıları yapıyoruz böyle.
Güzel olmuş.
Çok iyisiniz başkanım.
Bak burada kulağın şöyle yatıyor gibi, düşecekmiş gibi duruyor. Burada artık dimdik ayakta. Ama şimdi bak hepsi şu duruş natürel duruş işte.
Muntazam. Hı hı.
Yaratılışa en yakın hal bu.
Çok güzel.
Güle güle kullan kuzum. Baksana sen ne kadar güzel çıkmışsın. İşte her zaman senin gibi güzel hanımefendiler gelmiyor. Bazen çirkin abiler geliyor. Ha, onlarla da ilgileniyoruz. Onlar da insan değil mi? Eylül Günboruk. Neredesin Eylül?
Gerçekten mükemmel olmuş. Hiç bu kadar fark etmemiştim. Eski fotoğraflarına da bakmadım hiç uzun zamandır.
Senede bir beni ziyaret ediyorsun, tamam mı?
Tamam.